Evet arkadaşlar, bugün Değişik Kılıcı Eren'in ilk videosu arkadaşlar. Destemiz böyle. Hadi başlayalım. İlk rakibi bulduk. Biniciyle... Oo, yalnız 9 seviye ne? Çok kolay bir rakip geldi. Yani oyunculuğunu bilmiyorum da. Şeyine göre acayip kolay. Arenasına göre 9 seviye çok az. Şöyle fıçı atalım. Çok daha agresif oynamaya gerek yok. Şövalye vuramaz. Güzel fıçı vurdu. Yavru ejder çok vuracak. Tamam, buz büyücüsü attı ama vuruyor yine de. Şimdi buz büyücüsünü tomruk art oklar diyecektim. Bir dakika. Buz büyücüsünü engellememiz lazım. Tomruk atalım. Ah. Vuralım. Çok iyi. Bir kere kule avantajımız var. Adamınki 9 seviye derken yetiştirelim Tesla'yı. Tamam, çok güzel. O Tesla'yı öldürecek ya. Birazcık iksir biriktirelim. Destemiz biraz ağır. 3.8. Fıçı atalım. Güzel. İyi fıçı. Tamam, vurdu yine de. Rakibin dardı var bu arada. Dart goblini. Güzel. Kulesine iyi vurduk yine, iyi. Şimdi müthiş bir oklar. Ya. Ne goblin nasıl yetişir mi? Neyse, yavru ejder atalım. Kuleyi kaybetmezsek iyi. 2x'e çok rahat savunacağız çünkü. Güzel. Büyüsü yoksa büyük büyüsü yendik maçı. Savunmaya yatalım. Tamam. Dart bir ölsün. Koç binici basacağım köprüden. Hızlı çevirmem lazım şeyi. İyi vurduk iyi. Yetiş yetiş Tesla yetiş. Tamam. Dart atar mı? Ya tutturamam. Aa, tutturmuşuz, çok iyi. Bir de binici attım. Birazcık kötü bir anlamda. Dayanabilir miyiz? Yok, imkansız. Rakip iyi oynuyor. Fena oynamıyor.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle yavru ejderimizi atalım. Devam. Vuramasın o. Vur bir kere prens. Çok iyisin. Tesla. Şunlar çok sıkıntı çıkartıyor. Tamam. Fıçıya attım. Koç binici atalım şöyle. Şövalyeyi de engeller. Şimdi ne yapacağız? Tam yavaşlattı onu. Vurma. Çok iyi. Çok iyi bir şey. Hadi. Oklar, oklar. Kuleye vurdum değil mi? Güzel. Vuramadık kuleye. Fıçıyı şöyle fake atayım. Tamam, Tesla geldi. Uf, çok iyi. Çok iyi yedirdik fıçıyı. Bir tane vur. Hadi. Vur bir tane be, iki gözüm be. Zor bir maç. Dart ölsün. Büyücüsü ölsün. Çok iyi savunma. Çok iyi savunma. Hadi oklar. Ve aldık maçı. İyi oyundu diyelim. Güzel oynadı rakip bu arada. Bayağı iyi oynadı. Neyse arkadaşlar. Çünkü maç için rakibimizi bulduk. Stefan. Arkadan Prens'le başlayabiliriz. Yavru ejderi de atalım abi. Bu arada bence yavru ejder müthiş bir kart. Oh, anlatalım Tomruk. Biraz geç kaldık sanki ama neyse. Güzel vurdu bu arada. Yavru ejder çok güzel vurdu. Yani bu adamın şövalyesi var. Başka tamam. Bir kartını daha öğrendik. Ölsün o. Fıçısı var. Şöyle fıçıyı atalım. Bu arada ben şu an kendi kafamdan yaptığım bir deste oynuyorum. Deste önerirseniz sevinirim. Koç için çok agresif kaçıyor. Ama bir basalım abi. Bu da tersten birinci basayım. Niye zehir durup durmuyorsun? Onu anlayamadım pek. Da ne peki hiç anlamadım. 4 iksiri bence orada çok attı. Dursun oklar. Çok iyi. Şövalye biraz vuracak ama olsun. Tamam, iskeletler ölecek zaten. Şöyle bir fake.
Rakibin tomruğu ya da okları yok galiba ama düşe tomruğu varmış bu arada. Şu an herhalde kartla çevirmeye çalışıyor. Pekka ya da Mega Şövalye oynuyor olabilir. Hayır ya, vuracak. Bana. Tamam. Vursun abi, biz kuleyi aldık. Şimdi savunmayı iyi yaparsak bence bu maçı çok rahat yeneriz. Prens attım ona ya, neyse. Tek attı, güzel. Tamam abi, sen kır orayı. Tamam abi. Geçirmeyeceğim oraya. Hatta bir de Tesla dikelim oraya abi. Garanti olsun. Şimdi fıçıyı atsam vurmaz. Aha, Tesla etkilenmiyor zehirden galiba. Bilmiyorum yani orayı. Koç binciye. Şimdi şuradan bir goblin fıçısı. Tomruk atar mı? Ha, rakip kuleyi aldı da. Ne yarar yani alması. 3 taşa gidelim mi? Yok, gitme. Kontrollü oynayalım abi. Gerçi buradan da gidilir ya. Aynen. Attım okları. Vur prens vur. Güzel, yendik. İyi oyundu. Evet arkadaşlar, 3. maçı da yaptık. Bir yenilgi, 2 galibiyette bıraktık maçı. İzlediğiniz için teşekkürler. Değişakkalı CR'ye abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.